Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok uzun zamandır beklediğimiz, bir türlü hakkında konuşamadığımız ama şu anda netleşen ve artık konuşmamıza herhangi bir engel olmayan Exxen'in içerisindeki YouTuber programlarını konuşacağız. Çok güzel bir video olacak çünkü Exxen'in içerisinde YouTube'dan birçok proje var, birçok YouTuber var. Hepsini tek tek konuşacağız. Programların detayına kadar inip neler olacağını konuşacağız. Çok güzel bir video olacak. Fakat videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone <laughs> Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz her gün gündem hakkında videolar atıyorum. Sizler bunları kaçırmamak için aşağıdaki butonlardan hızlıca abone olun. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak artık hala yeryüzünde Exxen'in ne olduğunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani exxen çok matah bir şey olduğu için değil. Yani hemen gelip de ne oldu yani bilmiyoruz, dünyanın en şey şeyi mi falan demenize gerek yok. O kadar fazla reklamlandı ve o kadar fazla sosyal medyayı takip eden insanlar tarafından onların gözüne sokuldu ki biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama bilmeyen arkadaşlarımız için exxen Acun Ilıcalı'nın yeni internet girişimi. Yani ilk olarak Netflix'e rakip olarak çıktı. Ben de sandım ki hani Netflix'e rakip derken Netflix gibi bir program olacak. Ben niye Murat Övüç gibi Netflixçiler dedim? Netflix gibi bir program olacak ama Netflix'ten biraz bağımsız bir program çünkü daha çok YouTuber'ların içerisinde bulunduğu bir internet eğlence sektörü gibi oldu. Ama Acun Ilıcalı yapmış olduğu açıklamada Netflix'i şu yüzden geçebileceklerini söylüyor. Üye sayısı olarak. Ben de üye sayısı olarak Türkiye'de Exxen'in Netflix'i geçebileceğini düşünüyorum. Zaten hem parası olarak yaklaşık bölü dördü kadar bir parası var. sekiz lira gibi bir ücreti var. O yüzden de exxen Türkiye sınırları içerisinde Netflix'in üye sayısını rahatlıkla geçebilir diye düşünüyorum. Zaten fazlasıyla reklam var. Fazlasıyla başarılı olan göz önündeki isimlerin toplandığı bir platform. Netflix çok daha bambaşka bir konu. Dünya çapında Netflix'i geçebilir mi derseniz bence geçemez. Şimdi gelelim Exxen'in içerisinde yer alacak olan YouTuber programlarına. Kimi YouTuber yeni bir program yaptı, yeni bir konsept yaptı. Kimisi ise geçmişte kanalına yüklemiş olduğu konsepti Exxen'e taşıdı. Geçmişte kendi kanalını çok tutan konsepti Exxen'e taşıyan isimlerden bir tanesi Alper Rende. Alper Rende Exxen'e özel kaçış serisi çekti ve gerçekten muhteşem bir prodüksiyonla çektiler. Hatta onun storylerinde izleyebiliriz. Belki burada olur, belki olmaz, bilmiyorum. Alper Rende dev bir ekiple birlikte kaçışın çekileceği yere gitti. Muhteşem bir kaçış çekildi. Zaten kaçış Alper Rende prodüksiyonunda çok çok iyi bir videoydu. Yani YouTube'da başlarını çekebilecek serilerden bir tanesiydi. Ama Acun Ilıcalı'nın prodüksiyona parmak atmasıyla birlikte de daha da farklı şeyler oldu ve prodüksiyon anlamında zaten kaçış prodüksiyon gerektiren bir konseptti. Ama bu gerçekten bambaşka bir şey oldu. Bence Exxen'in içerisindeki en iyi program. Yani bir YouTuber'ı transfer ederken kaçış serisiyle onu almak muhteşem bir şey olmalı.
Duyuru zamanı. Ee, şu anda Konya'dayız. Dün söylemiştim. Ve Türkiye'nin en büyük kervansarayının önündeyiz şu anda. Burada muhteşem bir şey çekeceğiz. Zaten hepiniz tahmin ettiniz. Evet arkadaşlar, kaçış çekeceğiz. Bunu e, Exxen'de göreceksiniz. Bu kaçış serisini Exxen'de göreceksiniz. İlk defa şu an burada açıklıyorum. Ee, sürpriz olsun diye bu zamana kadar açıklamamıştım. Ee, kaçış dört bölüm olarak e, bir sezonu Exxen'de olacak. E, detaylı açıklamayı yapacağım ama bu seferki kaçış biraz başka olacak. Farklı kurallar ve içinde takımlar olacak. İnanılmaz şeyler hazırladık sizin için. E, gerçekten çok heyecanlıyız. Bu video için de ta kalktık Konyalara kadar geldik. İnanılmaz bir mekan bulduk ve her bölümde farklı bir mekanda olacağız yine. İnanılmaz heyecanlıyım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir açıklayıcı bir video atmayı düşünüyorum R N D House kanalına. Ee, bakalım. Umarım her şey çok güzel olur.
Alper Rende de Kaçış serisiyle Exxen'in içerisinde olacak. Gerçekten muhteşem. Dediğim gibi normalde Exxen'in içerisindeki programlara çok sıcak bakmıyordum. Çünkü öncelikle Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın yapacak oldukları yarışma olsun, diğer açıklanan programlar olsun, inanılmaz ileriye gidebilecek projeler ya da konseptler değildi. Ama Kaçış serisinin Exxen'de olması mükemmel bir şey ve Exxen'in en iyi transferlerden bir tanesi. Konuşanlarla birlikte. Geçmişte kendi kanalında çok popüler olan ve konseptini Exxen'e taşıyacak olan diğer bir isim ise Orkun Işıtmak. Orkun da Kirli Çamaşırlar serisiyle birlikte bir Ocak'tan itibaren Exxen'de olacak. Çekimleri tamamlandı. Kirli Çamaşırlar da Exxen için çok iyi bir program bence, çok iyi bir konsept. Yani sonradan açıklananlar çok iyi. İlk olarak Exxen biraz daha sönük kalmıştı bana. Dedim ya az önce de söylediğim gibi açıklanan programlar, içerikleri falan bana sönük gelmişti ama Kirli Çamaşırlar, Kaçış ve Konuşanlarla birlikte gerçekten beklenti yükseldi. Orkun Işıtmak'ta Kirli Çamaşırlar'da birçok konu, Acun Ilıcalı'nın da takviyesiyle birlikte birçok konuğu Kirli Çamaşırlara alabilecek. Kirli Çamaşırların en güzel yanlarından bir tanesi insanların sormak istedikleri soruları sormaları. Yani normalde siz o soruları bir soru cevap videosunda ya da farklı bir konsepte alamazsınız. Ama Kirli Çamaşırlar'da soruyorlar ve alıyorlar. Derseniz ki her soruyu mu soruyorlar? Hayır tabii ki de. Ama yine de ileri boyutta sorular da geliyor ve takipçiler, izleyiciler meraklarını gideriyorlar. Olaylı bir şekilde YouTube'daki eski bölümleri kaldırıp Exxen'e transfer olan, daha doğrusu taşınan. Çünkü eski bölümleri de sırtına alıp gittiler ve taşındılar arkadaşlar YouTube'dan. Konuşanlar konsepti. Konuşanlar da bir Ocak'tan itibaren otuz dördüncü bölümüyle birlikte Exxen'de olacak. Tabii ki de en olaylı konsept taşımalardan bir tanesi Konuşanlar'dı. Hatta o kadar fazla linç edildi ki Acun Ilıcalı da konuşanlarla ilgili açıklama yapmak zorunda kaldı. Dedi ki herkese hitap ettiğini biliyoruz. O yüzden de Exxen zaten herkesin satın alabileceği bütçede olacak. Exxen'in sekiz lira gibi bir ücreti var. Acun Ilıcalı dedi ki herkes bunu ödeyebilir ve Exxen'de konuşanları izleyebilir. Konuşanlar izleyicisine biraz kulak verdiğiniz zaman aslında meselenin Exxen'in ücreti olması ya da sekiz liralık gibi bir ücretinin ya da iki liralık gibi bir ücretinin olması değil, Hasan Can'ın öncesinde takındığı tavırla şu anda yaptığının birbiriyle çelişmesi. Yani konuşanlar izleyicisinin söylemiş olduğu bu. Konuşanlar kanalı yaklaşık bir buçuk günde yüz bin kadar abone kaybetti. Derseniz ki insanlar konuşanlar için Exxen'e geçerler mi? Exxen'e ücret öderler mi? Öderler. Ama YouTube'daki kadar çok mu izlenir? Tabii ki de hayır. Hasan Can Kaya'nın açıklamış olduğuna göre de diyor ki zaten Exxen olmasaydı Aralık ayında da farklı bir platforma geçecektik biz.
Bu açıklama ben geçmişte de söylediğim gibi samimi bir açıklama. Ama bir anda gerçekleşen bir olaysa insanların para yüzünden transfer olduğunu düşünmeleri gayet normal. Konuşanlar da Exxen'de olacak. Konuyu fazlasıyla sapıtıp derine indik. O yüzden de bakalım neler olacak. Ali Biçim ve Mesut Can Tomay da exxen platformunun içerisinde bir yarışma programı yapacaklar. Bu yarışma programının içerisinde Türkiye'nin yeni YouTube starlarını arayacaklar. Programın adı da O Adam Oldun mu? Ali Biçim'in söylemiş olduğuna göre herkes Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın neden jüri olduğunu ve neden bir YouTube starı aradığını kestirememişler, düşünmüşler. Ali Biçim de diyor ki biz hem çok eğlenceliyiz hem bu işin içindeyiz. Daha çok böyle makaraya yönelik bir insanlar olduğumuz için o yüzden de program çok neşeli, çok keyifli olacak. Bizden daha iyi jüri olabilecek isimler vardı ama konsept gereği bizim olmamız gerekiyordu dedi. Açıklamalarını yaptı. Gerçekten kendilerinin söylemiş olduklarına göre oraya katılan yarışmacılara çok şey katacaklarını ve bir YouTube starı yaratacaklarını düşünüyorlar. Tabii ki de YouTube starı olmaya çalışacak yarışmacılardan ne isteyecekler? Bir challenge mı olacak ya da farklı yarışmalar mı olacak? Onu da bir Ocak'tan itibaren Exxen'de göreceğiz. Exxen'de olacak diğer bir YouTuber ise Doğan Kabak. Doğan Kabak tabii ki de araba videolarıyla Exxen'in içerisinde olacak ama nasıl araba videoları anlatamam size. Çünkü Instagram'a bir fotoğraf atmış. İki tane Lamborghini'yi kapıştırıyorlar ve gerçekten öyle olursa muhteşem olur. Çok güzel olacağını düşünüyorum çünkü Doğan Kabak genelde çok kaliteli işlerin içerisinde yer alıyor. Bir de biliyorsunuz Exatlon'a da katılmıştı zaten. Acun Ilıcalı ile haşır neşir ve yaparken de özgürce yapacağını düşünüyorum. Çok güzel araba videolarını Doğan Kabak sayesinde Exxen'de izleyebiliriz. Güzel bir transfer, güzel de bir konsept olacağını düşünüyorum. Gelelim en fazla merak edilen ikiliye, Reynmen ve Berkcan Güven. Reynmen ve Berkcan Güven de exxen platformunun içerisinde kendi hayatlarını konu alan, Acun Ilıcalı'nın onlara challenge verdiği ve onların günlük olarak yerine getirmeye çalıştıkları bir konsept olacak. Bu şekilde ilerleyecek. Arada sırada iddialar olacak, iddialara girilecek, kazanılacak, kaybedilecek ama daha çok real bir şey izleyeceğiz. Yani daha çok senaryosu olan bir programın içerisinde ya da bir yarışma izlemeyeceğiz onlardan. Daha günlük hayatta ve challenge'ların olduğu güzel bir program olacak. Biliyorsunuz ki bir iddiaya girilmişti. Dediler ki biz birinci olacağız ikinci hafta. Onu da yanlış söylemişim. Arkadaşlar canlı yayın içerisinde ilk birinci hafta olarak konuşuldu. Sonrasında ikinci haftaya dönmüş. Neyse önemli değil. İkinci hafta birinci olurlarsa Acun Ilıcalı tarafından istedikleri araba onlara sunulacak. Ama dediğim gibi exxen o kadar büyük bir platform ve o kadar fazla kişi içerisinde barındırıyor ki yani herkesin hiti var programın içerisinde. Yani Reynmen şunu diyebilirdi, işte ben T V sekize geleceğim ve birinci olacağım o gün. O belki mümkündü ama exxen gibi bütün başarılı isimlerin toplandığı ve herkesin hitinin yüksek olduğu bir platformun içerisinde Reynmen ve Berkcan Güven'in programının birinci olması birazcık zor. Acun Ilıcalı da bunu biliyor zaten. YouTuber olarak ve bir konseptle Exxen'in içerisinde yer alacak isimler bu kadar. Zeynep Bastık, Barış Murat Yağcı, Cemal Can, Canseven, Aleyna Tilki gibi isimler de var ama YouTuber olarak baktığımız zaman Bu kadar bir proje açıklandı. Açıklandıkça da bu videonun yorumlarında onu sabitlerim zaten. Sizler bu isimlerin konseptlerini ve videolarını izlemek için Exxen'e ücretli bir şekilde abone olacak mısınız? Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım, yorumlarda konuşalım. Çok keyifli bir videoydu. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Eğer hala kanalıma abone değilseniz her gün gündem hakkındaki videoları kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan abone olmayı unutmayın. Ve bugünlük benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz efendim. Bay bay.